Merhaba arkadaşlar. Ben Cemil Taha Turan. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizle Minecraft'ın full sürümünü, yani gerçek Minecraft maceramıza başladığımı ilk heyecanlıyım. Evet, Minecraft'a başlıyoruz. Güncel bir nokta sekiz nokta bir ve Allah'ın izniyle başlayacağız. Cemil Turan yok. Yok. Tube diyelim. Hayatta kalma daha fazla seçenek. Bonus açık olsun. Tamam, bu da da açık olsun. Tamam, yeni dünyamızı yaratıyoruz ve bölümümüze başlıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Çok heyecanlıyım ya. Hadi oğlum, videonun çoğu burada gitti. Bir de gördüğünüz gibi bu da güncel. Onu da oynayacağız arada. Skype'ı kapatacağım. Çok kasmasını sağlıyor. Kapanmıyor abi Skype ya. Skype'den çık. Çık Skype'dan. Abi istenmiyorsun, anlasana. Abi biraz sanki kötü bir yerde doğdu ya. Koyayım kendine gelsin. Sonra ya abi siz Oo, üç tane koyun. Al abi, çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk stikleri tıkları her şeyi al. Şunu da al. Şu üçüncü öldür. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Yeterli bu kadar. Ama ben biraz açgözlük yapıp şu ne olur ne olmaz bir dördü de aldım. Ses çok fazla bence. Şunu da ben yirmi beşe çekeyim. Tamam. Ama hala çok fazla ya. İnşallah bana yanlış geliyordur. Bu ne lan? Bu kız kim?
Bana bakar mısın? Bana bana. Bak senin tipin güzelmiş. Şimdi şuraya koymuş, şunu koy. Şuraya koy. Şuna şunu koy. Şunu koy. Şuraya şunu koy. Şunu koy. Şuraya zaten şu şey. Şimdi şunu da ne olur ondan koyayım. Şuradan da bir tane dört tane elde edeyim. Şu ne bu? Siyah yün falan. İnşallah bu olur. Hadi bakalım. Çalışma masasına al. Şuraya. Biraz düzlüğe koyalım da belki oraya yerleşir. Şurayı aç. Şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Tam zıttı mı? İnşallah tam zıttıdır yoksa uğraşamam. Aynen aldı be. Allah razı olsun. Bir Minecraft'ta bir sempati duymaya başladım şu an. Bölümün önünde. Tamam sen şurada dur. Şuradan ben bir iki avlanayım geleyim. Abi doğulabilecek en güzel yerlerden bir yerde doğduğumu düşünüyorum. Daha beş dakika olmuş, iyi. Kaç tane olmuş? Kaç tane olmuş ha? on üç tane. on üç tane yeter şimdi. Şurada da biraz maden var ama orada biraz zombi sesi geliyor doğrusunu söyleyeyim. Arkadaşlar ben sizden az sonra sohbete de geçeceğim. Yeni bir sponsor aldık. Yani reklam falan.
Zaten bir duyuru videosu çekeceğim, onu ayrıyeten atacağım ama tamam, etraf temiz oldu. Şimdi ne kadar büyük bir ev olsun? Şöyle bir kapıyı yapayım ben. Aman devam edeyim ben, olacak. Ne lan? La bu yün. Tamam. Tamam, biraz daha. Ama elimizle yapıyoruz, ne olacak be. Öyle arkadaşlar. Legend Legends çekeceğiz. Biraz enerjim yok yani. Hiç kusura bakmayın da. Hiç enerjim yok be. dokuz dakika olmuş. Ben bu videoyu kapatayım, ikinci bölümünü çekeyim. Nasıl olur? Tamam, öyle yapayım. Hadi bay bay.